Zamanın eli değdi bize, çoktan değişti her şey.
Aa, çok severim. Çok severim.
Aynı değiliz ikimiz de. Zaaflarına bir gece, hatalarına bir nilüfer, sevgisizliğine bir kalp verdim. Mehmet abi,
Abi.
ona artık geri ver, geri veremezsin aldıklarını. Artık geri ver, geri verilmez hiçbir yanılgı. Yokluğuma emanet etsen de benden kalanları. Her şeyi al, bana beni geri ver, bir şansım olsun. Başka yer, başka zaman, sensiz ömrüm olsun. Her şeyi al, bir şansım olsun.
Şans mans yok. Çok güzel söyledin. Çok severim bunu. Aa.
Abim halledeceğiz, ben arkandayım. Çözeceğiz bu mevzuyu.
Arkamda ne işin var oğlum Ahmet?
Abi önündeyim.
Bak, nasıl konuşuyorsun?
Abim tam konuşmuyor. <laughs>